Sualim var size. Dünya mı Allah mı? Mutluluk dünya ile değil, mutluluk arabayla değil, mutluluk ev sahibi olmakla değil, mutluluk makam sahibi olmakla değil, bu dünyadaki olan hiçbir şeyle değil. Mutluluk Allah iledir. Genellikle şeytan geliyor insanların kalbine vesvesesini veriyor. Diyor ki sen mutlu olmak mı istiyorsun? Zengin olursa mutlu olursun. Eşin sana itaat ederse mutlu olursun. Çocukların okulları kazanırsa mutlu olursun. Bunlar hepsi fasari. Bunlar sizi bir ihtiyacının yerine gelmesidir. Ama mutluluk öyle değil. Mutluluk Allah iledir.
Aşkın aldı benden
Allah'ı seviyor musunuz? Kalpten Allah'a ulaşmayı diliyor musunuz? Dilden mi kalpten mi?
bana seni gerek seni.